Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde çocukluğumuzda bakım verenimizle yaşadığımız o güvenli ya da güvensiz bağlanmanın bizim yetişkinlik hayatımızdaki ilişkilerimizi, buradaki aldatmaları ve boşanmaları nasıl etkilediğini bugün size anlatmaya çalışacağım. Bunun için 2021 yılında yapılan Eda Kaya Örk isimli bir sosyal çalışmacının bir derlemesi var. Bu derleme içerisinde bilimsel çalışmalardan yararlandı ve onlara bir atıfta bulundu kısımları sizlerle paylaşacağım. Bakın bu bilimsel araştırmalar, zamanında yapılan araştırmalar hala bugünle birlikte paralellik gösteriyor mu? Bunlar aldatmayı ve boşanmayı bizim bağlanma stillerimizle açıklayabiliyor mu? Bugün bunlar üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Şimdi 91 yılında yapılan bir araştırma dörtlü bağlanma modeli isimli bir çalışmayı bize gösteriyor. Bu dörtlü bağlanma modeli dediğimiz çalışmada bir bağlanmanın dört tane şekli olabileceğinden bahsediyor. Bunlardan ilki güvenli bağlanma. Güvenli bağlanma dediğimiz şey kişinin hem kendisini sevilmeye değer ve layık olarak gördüğü hem de bir diğerini, yani çevresindeki diğer insanları sevilmeye layık ve değer gördüğü anlamına geliyor. Yani eğer bir şekilde bir insan güvenli bağlandıysa burada kendisini de diğerlerini de pozitif olarak değerlendiriyor. İkinci bağlanma türü saplantılı bağlanma. Saplantılı bağlanma kişinin kendisine yönelik atıfları negatifken, yani kendisine yönelik olumsuz inançları varken, bu ne demek? Yani kendisini bir şekilde sevilmeye layık görmüyorken diğerlerini, çevresindeki diğer insanları, partnerlerini, eşlerini ya da sevgililerini sevilmeye layık ve değer insanlar olarak görüyor. Üçüncü kısımda korkulu bağlanma geliyor. Korkulu bağlanmada kişi hem kendisini olumsuz hem de diğerlerini olumsuz olarak görüyor. Yani hem kendisini bir şekilde sevilmeye değer ve layık olarak görmüyorken bir diğerinde, yani sevgilisini, eşini ya da partnerini ya da diğer insanları genel olarak da dış dünyanın bir şekilde güvenilmez olduğuna yönelik bir algıya sahip. O yüzden bu korkulu bağlanma dediğimiz kısım ikisinin de negatif olduğu bir yere doğru gidiyor. Dördüncü ve son bağlanma stili olarak kaçınan bağlanmada ise kişi bir şekilde kendisini olumlu, yani sevilmeye değer ve layık görürken diğerlerine yönelik olumsuz inançları mevcut. Şimdi bu daha önceden gördüğünüz işte güvenli bağlanma, kaygılı bağlanma ya da kaçıngan bağlanmada biraz farklı farkındaysanız. Bunun adı da zaten farklı. Dörtlü bağlanma modeli olarak geçiyor. Ve burada fark ettiyseniz kişi kendisine ve diğerlerine olumlu bir tepki veriyor olabilir. Kendisine ve diğerlerine olumsuz bir tepki ya da inanca sahip olmuş olabilir. Kendisine karşı olumlu, diğerlerine karşı olumsuz bir algıya sahip olabilir. Ya da kendisine karşı olumsuz ve diğerlerine karşı olumlu bir inanca sahip olabilir. Şimdi Bowlby ismini belki daha önceden duymuşsunuzdur. Şimdi Bowlby'ye göre bağlanma dediğimiz şey her ne kadar erken çocukluk yaşlarında, yani bebeklik yaşlarında oluşmaya başlıyor olsa da bu bir ömür boyu bize bir şekilde etki eden bir sürece doğru dönüyor. Yani bizim zamanımızdaki o bebeklik zamandaki bağlanma ileride yetişkin bağlanmalarını, ilişkilerimizi ve beklentilerimizi etkiliyor. Şimdi Bowlby'nin 1973'teki yazdığı işte bir yazıda kişi eğer güvenli bir bağlanma gerçekleştirirse bunun yetişkinlik zamanında da kendisine saygı duyulmaya ve sevilmeye değer bir insan olarak göreceğine yönelik bir araştırması olduğunu söylüyor. Ainsworth'u da belki duymuşsunuzdur. Ainsworth da Bir bilim insanı ve yine tabii ki özellikle çocuklarla ve bebeklerle çalışıyor ve bunların bağlanma stilleri üzerine çalışıyor. Ainsworth da 3 türde bağlanma olduğundan bahsediyor. Bu 3 bağlanma türü güvenli bağlanma, güvensiz bağlanma ve kayıtsız bağlanma olarak sınıflanıyor. Güvenli bağlanma bebeklikteki tutarlı ve duyarlı bakımın sonucu olarak geliştiğini söylüyor. Bu bebekler bir şekilde çevreyi keşfetmeye yönelik bir motivasyon içerisindeler. Yani eğer bir çocuk güvenli bir şekilde bağlandıysa yanında bakım vereni olduğunda çevreyi keşfetmeye yönelik pozitif bir motivasyona sahip. Yani çocuğu siz şöyle düşünün, misafirliğe falan vesaire gittiğinizde çocuğunuzu şeye bıraktığınızda oturma odasına, eğer çocuk sizi bir şekilde görebiliyorsa ve aradaki hala bağı hissedebiliyorsa, yani sizi kaybettiğini düşünmüyorsa bir şekilde çevredeki diğer eşyalarla işte oynamaya ya da diğerleriyle ilgilenmeye başlayacak. Bu bizim bir şekilde güvenli bağlandığımızı, yani dış dünyayı keşfetmeye bir motivasyonumuzun olduğunu gösteriyor. Çünkü burada bir şekilde bize bakım verenler bize ulaşılabilir pozisyondaysa, yani onları bir şekilde kaybettiğimizi düşünmüyorsak dış dünya halen güvenli. Ve bu güvenli bağlanmada eğer bakım veren oradan ortamdan uzaklaşırsa güvenli bağlanan bebek bir şekilde buraya tepki veriyor. Yani gidenin gitmesine karşılık bir şekilde negatif bir tutum sergiliyor. Yani oraya karşı olması gerektiği gibi, negatif tutumdan kastım olması gerektiği gibi bir tepki de bulunuyor ve bakım veren tekrar ortama geldikten sonra bir süre sonra sakinleşebiliyor. İşte bu bize ortamda güvenli bir bağlanmanın olduğu, yani anne ve bebek arasında ya da baba ile bebek arasında bir bakım vereniyle arasında kurduğu pozitif bir güvenden bahsedebiliyoruz o zaman. Şimdi güvensiz bağlanmada peki ne oluyor? Güvensiz bağlanmada ortamın içerisinde bir şekilde bakım veren halen orada olmasına rağmen çocuk bir şekilde halen keşfe yönelik bir zorlantı yaşıyor ve keşfetmiyor. Bir şekilde tekrar bakım verenine yapışıyor. Yani ondan uzaklaşamıyor. O yüzden şöyle misafirlikteki çocukları falan düşündüğünüzde annesi ortamda olmasına rağmen annesinin bir türlü işte ayağından paçasından düşmeyen ya da bir şekilde sürekli annesini çekiştiren ve annesinden hiç ayrılmayan çocukların bir şekilde güvensiz bağlandığına yönelik böyle bir izlenim edinmiş olabilirsiniz. Şimdi bu çocuklar zaten anne ya da baba, yani bakım veren bir şekilde ortamda olmasına rağmen dış dünyayı keşfetmeye yönelik bir motivasyonları olmadığı gibi bakım veren ortamdan uzaklaştığında çok ciddi öfke tepkisi sergiliyorlar. Bu durumla zor baş ediyorlar ve bir şekilde o bakım veren tekrar ortama geri geldiğinde ise kendilerini sakinleştirmekte güçlük çekiyorlar. İşte bunlar güvensiz bağlanma dediğimiz bağlanma türüne göre sınıflanıyor. Kime göre? Ainsworth'a göre. Şimdi kayıtsız bağlanmada peki ne oluyor? Yani üçe ayırmıştı ya, güvenli, güvensiz ve kayıtsız olarak. Kayıtsız bağlanmada ne oluyor? Çünkü kayıtsız bağlanmanın sebebi bakım verenin bir şekilde temastan kaçınması ve kayıtsızlığı sonucu ortaya çıktığını söylüyor. Peki ne oluyor bunun sonrasında? Bu kayıtsız bağlanan bebekler bir şekilde bakım verenlerine sanki ihtiyaçları yokmuş gibi bir şekilde onların ortamda olmasına ya da olmamasına herhangi bir tepki vermiyorlar. Ve aktif olarak bir yakınlığı kurmayla alakalı herhangi bir zorlantılar da yok. Yani şöyle düşünün, misafirliğe gittiğinizde Çocuk bir şekilde diğerleriyle çok fazla ilgilenmiyor. Bakım vereni yani ebeveyni ortamdan uzaklaştığında çocukta yine bir tepki yok. Geldiğinde yine bir tepki yok. O zaman burada kayıtsız bağlanmayı düşündürecek davranışlar var demek. Tekrar şunların hızlı bir özetini geçelim. Eğer Ainsworth'a göre çocuk güvenli bağlanıyorsa burada bakım verenin yanında keşfediyor dünyayı. Bakım vereni gittiğinde stres oluyor. Geldiğinde tekrar sakinleşebiliyor. Güvensiz bağlanmada bakım verenin yanındayken bile çocuk bir şekilde tedirgin ve çevreyi keşfetmiyor. Bakım vereni gittiğinde ciddi tepki veriyor ve bakım vereni geri geldiğinde, yani annesi diyelim, geri geldiğinde çocuk halen o stresini ve öfkesini kontrol edemiyor. Üçüncü olan kayıtsız bağlanmada ise yine Ainsworth'a göre çocuk bakım verenin yani ebeveynin orada olup olmamasına sanki çok aldırış etmiyor gibi gözüküyor. Ebeveyni ya da bakım vereni ortamdan gittiğinde bir stres tepkisi vermiyor ya da bir öfke tepkisi vermiyor ve bakım vereni tekrar ortama geri geldiğinde ise yine ortamda herhangi bir değişiklik yok ve sanki diğerlerine ihtiyacı yokmuş gibi takılmaya devam ediyor. Şimdi burada ilginç olan ise Ainsworth'a göre de Bowlby'ye göre de bağlanma stilleri erken dönemdeki ebeveyn etkileşimleri, ilerleyen dönemde ise inançları, beklentileri, ihtiyaçları ve sosyal davranışlarını etkilediğini söylüyor. Yani bizim zamanında aslında o bebeklikte yaşadığımız bağlanma stilimiz bizim bir şekilde inançlarımızı, şimdi biraz sonra daha detaylarını anlatacağım, diğerlerine yönelik algılarımızı, onlardan beklentilerimizi ve onların yaptıkları davranışlar sonucunda onların davranışlarına bulunduğumuz atıfları, yani bunu neden böyle yaptığına yönelik inançlarımızı da etkilediğini söylüyorlar. Şimdi Kobak ve Hazan 1991 yılında yaptığı bir çalışmada eğer çiftler güvenli bir şekilde bağlandıysa çocukluklarında, yani bakım verenleri tarafından aralarında güvenli bir bağlanma oluştuysa bunun evlilik ilişkisi içerisinde de ya da yaşadıkları duygusal ilişkilerin içerisinde de yüksek bir duygusal tatmin yaşayabildiklerini gösteriyor. Ayrıca çalışmanın bir başka bulgusu da uzun süreli ve karşılıklı anlaşma yoluyla gerçekleşen ilişkilerde, yani uzun bir sevgililik dönemi olan ilişkilerde ki bireylerin daha fazla güvenli bağlanma geliştirdiğine yönelik bir sonucu var. Yani çiftler bir şekilde bir sevgililik dönemi geçiriyorlarsa ve bu süre içerisinde birbirlerini tanıyorlarsa yetişkinlikteki bağlanma stilleri de bunlardan etkileniyor. Ve hani demiştik ya, diğerlerinin davranışlarının sebeplerinin ne olduğunu yordamamızda da ya da onlara bir atıf yüklememizde de bizim bağlanmalarımız bir şekilde etki ediyor dediğimiz kısım işte burada devreye giriyor ki bu 1991 yılında yapılan çalışmada eğer kişiler güvensiz olarak bağlandıysa çatışmalarda, yani eşleriyle olan yaşadıkları çatışmalar içerisinde daha tepkisel bir davranışta bulunuyorlar ve diğerlerine yönelik daha olumsuz atıflarda, yani işte beni sevmiyor ya da işte benden sıkıldı falan vesaire gibi negatif atıflara doğru bunun döndüğü söyleniyor. Şimdi Bowlby'nin 2012 yılında yayınladığı bir kitapta şöyle bir ifade geçiyor. Güvenli bağlanma stilindeki bireylerin ilişkilerinde terk edilme veya yakınlık kurma kaygısı taşımadıklarından dolayı aşk hayatında mutlu ve güvenilir olduklarını ifade ediyorlar. Bu aynı zamanda 1991 yılında o Hazan ve Kobak'ın yaptığı çalışmada da ortak bir paydaya doğru gidiyor. Burada da güvenli bağlanmaya sahip olan bireylerin evlilik ilişkilerinin de uzun olduğunu gösteriyor. Bowlby kaygılı bağlanan bireylerin sevilmeye kendilerini layık görmediklerinden dolayı ilişkilerinde de yüksek kıskançlık gözükebileceğini ve ilişkilerinde inişli çıkışlı ve mücadeleci bir yapı olduğunu söylüyor. Yani bir şekilde kişi kendisini sevilmeye layık olarak görmediğini ve bir diğerini kaybedebileceğine yönelik inançları olduğundan bir şekilde sürekli inişli çıkışlı ve tartışmalı bir ortam içerisinde ve diğerlerine yönelik yüksek bir kıskançlık, yani kendisinin terk edileceğine yönelik bir inancı olduğundan bahsediyor. Kaçınan bağlanma stilindeki kişilerse yakınlık kurmaktan uzak durduklarını, bu nedenle de ilişkilerinde oldukları kişilerin kendisiyle olması gerektiğinden daha fazla yakın olduğunu düşündüklerini söylüyor. Bununla birlikte ilişkide en az bir bireyin güvenli bir şekilde bağlanıyor olması bir şekilde ilişkiyi daha tatmin edici bir yere doğru taşıyor. Yani ilişkinizi yaşadığınız, yani siz bir şekilde güvenli bağlandıysanız ya da eşiniz, ikinizden birisi bile güvenli bir şekilde bağlandıysa çocukluğunda, bu sizin ilişkinizi bir nebze olsun daha sağlıklı ya da doyumu yüksek bir şekilde yaşıyor olmanıza katkı sağlayacak pozitif anlamda. O yüzden ikinizin de güvenli bir şekilde bağlanıyor olma gibi bir zorunluluğu olmadığını gösteriyor araştırma sonuçları. Evet, kanala hala abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemediyseniz şuraya bıraktığım izleme listelerine bir bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.